Annen geldi Bora. Seni sordu.
Sen bir şey söylemedin değil mi?
Hayır, bir şey söylemedim. Ama benim de böyle hiç içime sinmiyor. Bak kadının bilmek hakkı. Her seferinde geliyor bana seni soruyor ve ben her seferinde yalan söylemek zorunda kalıyorum.
Hayır, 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 hayır. Defne konuştuk bunları sevgilim, hayır. Annem babamın yaşadığını da, bu olayları da asla bilmemeli.
İyi de yani ne zamana kadar bilmeyecek?
En azından bir süre. Bak ben de buradayım, yanında değilim. Böyle bir haber alırsa mahvolur. Yüreğine iner ya benim annemin. Defne, annem babamın yaşadığını da, bu olayları da asla öğrenmemeli.
Bora. Ne demek oluyor bu? Ne oluyor Bora? Siz ikiniz ne işler çeviriyorsunuz?
Anne, e...
Sus. Defne, sen bana oğlum nerede demiştin? Ha? Oğlumla ilgili yalan mı söylüyorsun sen?
anne. Anne Defne'nin hiçbir suçu yok. Ben istediğim için öyle söyledi. Defne, sen bizi biraz yalnız bırak hadi.
Tabii. Affedersiniz Seher teyze. Gerçekten çok üzgünüm.
Bora. Neden buradasın ha? Neden?
Tamam, tamam anneciğim, sakin, sakin ol. Bir şey yok. Ya oturduğumuz mekanda bir tartışma çıktı. E beni de biliyorsun, dayanamadım, biraz sert yaptım. Adam da gitmiş şikayetçi olmuş hemen.
Tamam, ben şimdi gider konuşurum, şikayetlerini geri alırlar.
Hayır, hayır, sakın, sakın. O adamla görüşmeni istemiyorum.
Neden? Kim ki bu?
Ya ters bir şey söyler şimdi, canını sıkar. Ben iyice deliririm. Gerek yok yani, tamam mı? Ben hallediyorum, sen bir şey yapma.
Sen buradayken ben bir şey yapmadan nasıl durabilirim?
Anneciğim bir sakin ol. Bak avukatlar devrede, bugün yarın çıkarım. O kadar büyük bir olay değil bu. Tamam? Sen benim için ne yap biliyor musun?
Ne yapayım? Söyle onu yapayım.
Defne'nin yanında ol. Tamam? O kızın hiçbir suçu yok. Bak benimle kaç defa tartıştı, kavga ettik. Sırf sana yalan söylememek için, tamam? Ben istedim, sen üzülme diye.